Peki bir komşun daha telefon hattında Yılmaz Bey. Merhabalar.
Merhaba.
Kimle görüşüyorum?
Ben Ümit Yılmaz.
Komşusu musunuz? Yılmaz deyince soy isminizi söylediler.
Evet, evet.
Tamam. Siz peki karı kocanın ilişkisiyle ilgili ne biliyorsunuz? Yani burada kim hatalı? Mehmet mi Yasemin mi?
Yasemin hatalı.
Niye hatalı peki? Niye gidiyor babasının evine? Babasına acaba yalan yanlış şeyler mi söyledi?
Babasının evine Mehmet'in bir sorunları yoktu. Mehmet çok iyi oğlan. Yani Yasemin'e de kötü diyemem. Herhalde çocuğum için gitti.
Çocuk için derken başkasıyla evlendirecek ama Yasemin'in de sağlık sıkıntıları varmış. Gidince belki onun da çocuğu olmayacak. Yani Yasemin de 40-41 yaşında.
Vallahi bilmiyorum. Mehmet'in olmuyor herhalde. Mehmet'ten olmuyordu.
Yasemin'in de bazı sağlık sıkıntıları varmış.
Evet var.
Onun da var. Yani karı koca hem Mehmet'te hem de ikisinde sağlık sıkıntıları varmış.
Bilmiyorum.
Tekrar evlendirince çoluk çocuk sahibi olacağı garanti değil ki, 41-42 yaşında. Ya boşanma süreci, Mehmet boşanması nasıl olacak? Yani gayri resmi olarak mı yaşayacak? O çocuk olursa Mehmet'in üzerine mi kaydedilecek? Ya Yasemin ne yapıyorsun kızım sen ya?
Vallahi
Allah Allah, yok böyle bir şey yani gerçekten. Peki ya hanımefendi siz gerçekten samimi misiniz? Yani Yasemin'le Mehmet arasında bir şey yok. O köyde mi yaşıyorsunuz siz?
evet, aynı köyde yaşıyor. Ben onun Mehmet'in mahallesinden arıyorum.
Peki Ahmet'i tanıyor musunuz? Babayı tanıyor musunuz?
Mehmet beni tanır bilir.
Babasını tanıyor musunuz Yasemin'in?
Babasını da tanıyor. Aynı mahalledeyiz.
Nasıl bir adam Ahmet Bey?
Çok güzel, çok iyi. Çok iyi.
Ahmet,
Bir sıkıntılarını duymadık.
hayır, Yasemin'in babası Ahmet'ten bahsediyorum.
Onu tanımıyorum.
Ha, onu soruyorum yani.
He onu tanımıyorum.
Anladım. Peki teşekkür ederim. Ya şu anda senin Kayseri'nin hangi köyüydü? Neresindendin sen?
Sarı olan çiftlik.
Sarıoğlan Çiftlik'ten. Çiftlik köyün adı mı?
Evet.
Sarıoğlan Çiftlik. O da onların köyün adı da mı Çiftlik? Aynı köy mü?
Aynı.
Çiftlik köyünde. Ya Ahmet Beyciğim bak, sizin köylülerin hepsi Mehmet kötü bir adam olsa telefon herkes herhalde arar yani. Sonuçta ismini vermiyoruz, hiçbir şekilde kimliğini söylemiyoruz. Ama herkes kimliğini vererek Mehmet iyi bir adamdı diyor.
Bir zararım olmadı insanlara.
Ya durdun, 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 durdun Ahmet Beyciğim 17 yıl sonra. Şimdi mi kızının kıymetini anladın? Çok özür dilerim yani. 17 yıl sonra ben bunun 17 yıl sonra ya bana mı sordular kaçtılar diyor. Şimdi de kızını ne konuşturuyorsun? Ya bir insan duyalım bakalım. Yani neyi söylüyor, neyi ne kadar.
Ablam zaten muhtarla da, sayın muhtarımla da haber salmış bak.
Bir dakika. Yasemin pijamalarla gittiğini söylemişti ya. Senin yeğenin telefon hattında şimdi. Alo merhabalar.
Merhaba.
Ya şimdi tatlım benim, senin yengen oluyor Yasemin. Yasemin pijamalarla mı evden gitti gerçekten, öyle söylüyor.
Evet, benim yengem oluyor. Hayır, pijamayla gitme falan yok. Çok büyük bir şekilde yalan söylüyor. Kendisi gözümüzün önünde mutlu bir şekilde arabaya bindi gitti ve üstünde normal her zamanki kıyafetleri.
Peki sen yengenle ilgili ne biliyorsun? Yengen son dönemde sosyal medyası var mıydı? Birileriyle görüşüyor muydu?
Sence?
Yengemle ben çok samimiyim, böyle sürekli içli dışlıydık. Benim her şeyimi, ben onun her şeyini bilirim.
Ha, güzel. Evet.
Böyle bir şey yok, hani ben öyle biriyle konuşması falan hiçbir şekilde bir şey görmedim. Ama son zamanlar
Sosyal medyası var mıydı? Sosyal medyası var mıydı canım?
sosyal medyası vardı.
Heh, tamam. Son zamanlarda ne vardı? Söyle bakayım.
Son zamanlarda bir şey yoktu ama şu an pijamayla gittim diyerek çok büyük bir şekilde yalan söylüyor. Hatta ben ona sonradan acıdığım için kendim iki kere iki bavulla kıyafet götürdüm kendim.
Tamam. Şimdi Yasemin telefon hattındaymış. 6 ay sonra sen de sesini duyacağım. Biz de konuşacağız. Yasemin merhabalar canım. Eşin senin. Alo.
Merhaba.
Yasemin'cim sonunda.
Alo.
Yasemin'cim merhabalar canım. Didem Yılmaz ben. Canlı yayındayız. Kocam bize başvurdu. Dedi ki ben onu çok seviyorum. Dün de gözyaşı döktü senin için. Yani dakikalarda sana ulaşmaya çalışıyoruz. Yasemin, önce şunu sorayım canım. Sen Mehmet'ten neden ayrıldın?
Efendim.
Söyler misin?
Ya sadece şunu, hani ailemi suçluyor ya orada.
Heh.
Öyle bir şey yok.
Evet, babanı.
Yani babam göndermiyor, annem göndermiyor. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Hayır, eltiler gelmiş.
Ya ben 40 yaşındayım.
Tamam anlıyorum ama eltiler, 3 elti senin yanına gelmiş. Aslında sen Mehmet'le konuşmak istemişsin.
Evet.
Baban engellemiş. Ahmet Bey engellemiş.
Hayır, hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Çünkü yani ben kaçarken anneme babama sormamışım. Şu an resmi nikahlı kocam. Yani niye orada babamı suçluyor? Yani biz kavga dövüş geldik. Ben üzerimde pijama değil, eşofmanlarımla geldim.
Evet.
Yani pijama değil, eşofmanım.
Yasemin Hanım.
Bak kocan ne diyor? Ha.
Yasemin Hanım merhaba.
Merhaba.
Madem öyle diyorsun. Her zaman baban bana haber saldı. Bak sayın muhtarımla bile haber salmış. Resmi evrakları imzalarsan eşinle seni konuştururum din. Yani bu ne demek ya? Sen benim 17 senelik resmi nikahlı eşimsin. Sen beni niye aramıyorsun? Sen benimle niye konuşmuyorsun?
Biz seninle konuşamıyoruz çünkü Mehmet. Biz seninle konuşunca kavga ediyoruz. Sen beni dinlemiyorsun ki. Sen beni dinlemiyorsun.
Kavga ediyorsak her evde bir sorun olur.
Ben kendim konuşmak istemediğim için zaten konuşmadım. Ama sen şimdi babamı annemi suçluyorsun. Onlar bu 7 aydır duruyorlarsa siz belki bir şeyler olurlar diye durdular yani onlar.
Bir şey söyleyeceğim. Yasemin'cim sen o gün kavga ederek mi evden ayrıldın? Ne oldu?
Evet, biz zaten o gün değil sadece, biz zaten günlerdir kavga ediyorduk. Ve o gün de kavga ettik biz. Kendi getirdi beni anneme bıraktı.
Niye kavga ettiniz?
Kendi beni getirdi anneme bıraktı. Getirip
Oğlum ondan tek kelime konuşma. Ben
Baban mı kızıyor? Baban mı kızıyor Yasemin?
Allah. Ben kızıyorum.
Yasemin bizle konuşur musun?
Küfür edemez abla bana.
Ha?
Küfür edemez bana.
Ha, küfredemez tabii ki. Ben bu arada öyle bir şey duymadım da öyle bir şey yapıyorsa zaten arkadaşlarına müdahale eder. Tamam, lütfen Ahmet Bey'e söyler misin? Milyonlar bizi izliyor. Üslubuna dikkat etsin, küfür falan istemiyorum. Kızgın olabilir ama Yasemin'cim benim muhatabım sensin. Sonuçta karşında da 17 yıllık eşin var. 40 yaşına da gelmişsin canım. Dolayısıyla herhalde kendini ifade edebilirsin. Değil mi Yasemin? Alo.
Ya o babamı suçluyor. Bakın babam rahatsız hasta.
Ya bak babanı suçluyor, baban hiçbir hakarette bulunmadı.
Orada oturmuş o babamı suçluyor. Haliyle burası da köy yeri.
Bak şu anda beni ya şu an peki Yasemin'cim
Biz zaten konuşacağımızı konuştuk. Ben kendim istemediğimi söyledim.
niye istemiyorsun?
Mehmet çok iyi biliyor benim kendimi.
Ne oldu? 17 yıl sonra ne oldu da sen Mehmet'ten ayrılmaya karar verdin?
17 yıl değil, 17 yılın birikmişi.
Ne oldu? Bana anlatır mısın? Ya Mehmet'i niye istemiyorsun? O da anlasın.
Bana verip de tutmadığı sözler en sonunda çocuk esirgeme yurdundan vazgeçtiği.
Ha, vazgeçti. Öyle mi?
Ama Yasemin Hanım ben
Vazgeçti.
Bir dakika dinle.
hiçbir zaman vazgeçmedim. Seninle biz...
Didem Hanım, ben sadece sizinle konuşabilir miyim?
Ya ama onu da suçlamada bulunuyorsun. Önce dinleyeyim seni Yasemin. Bu arada lütfen yüksek sesle konuş, seni daha iyi duyalım. Yani sen en sonunda çocuk esirgemeden gidip çocuk almak istediğin halde Mehmet bunu istemedi mi? Yasemin.
Bir daha alabilir miyim söz? Bir saniye.
Sen yani Mehmet evlatlık çocuk almak istemedi mi?
Başta istedi. Zaten bana başta söyleyen kendiydi.
Tamam.
Ama sıra bana gelince vazgeçti.
Niye? Ama sıra gelmiş.
İki sefer yaptı bunu.
Hem sıra geldiği halde mi vazgeçti?
Evet, vazgeçti.
Niye vazgeçti? Peki neden vazgeçti?
Yani sıra bize az kalmış. Korktu, korktu. Çünkü sorumluluk altına girmekten korkuyor. Her zaman yaptığı şey bu.
Ha.
Söz verip sözlerinde durmuyor.
Mehmet bu olmaz ki bak dedim ya.
Ablam şimdi bak ben dün de izah ettim.
Benim ne rahatsızlığım varmış onu da
Sen bana
Dün de izah ettim ben.
söyledim. Benim çocuğum yanında bir rahatsızlığım yok.
şunu söyler misin? Sen evlatlık almaktan neden vazgeçtin?
Hiçbir zaman vazgeçmedim, yukarıda Allah şahit.
Ama eşin öyle biliyor.
Ha.
Sorumluluktan kaçıyormuşsun.
Madem sorumluluktan kaçıyorum abla.
Ha.
Aybaşı. Ben eşimi götürdüm Kurban Bayramı'na 14 gün kala.
Hı.
Biz beraber gidip raporlarımızı çıkartıp da çocuk esirgeme yurduna başvuracaktık. Neden gitmiş o zaman?
Duydun mu Yasemin'ciğim?
Neden gitmiş?
Tamam.
Evet duydum. Hangi ay başında vuracaktık biz onu?
Sen gittin.
Şubat'ta başvuracaktık, Şubat'ta. Mayıs geldi. Ben her seferinde söyledim Mehmet başvuracak mıyız? Hep ben itekledim. Hep ben istedim aslında. Sadece ben istedim.
Ha, o korktu yani.
Mehmet başvuracak mıyız? Mehmet başvuracak mıyız? O ay başı Şubat'tan Mayıs'a kadar gelmedi.
Niye peki almadın? Yani korktun mu?
Hayır abla, hiçbir şeyden korkmadım ben.
İstiyormuş bak, şu anda evlatlık almak istiyormuş Yasemin ama.
Ben her zaman istedim abla. Yine söylüyorum, yine söylüyorum.
Ya bizim her tartışmamızda, benim her tartışmamda önüme bunu sundu. Tamam çocuğumuzu alalım sen bakarsın şu. Ben yoruldum. Ya bakın ben sadece hani orada hani babamı falan suçluyorsunuz ya, annemi falan. Ben bu yüzden bağlanmak istedim.
Ay,
İnanın ben zaten hani iyi değilim. Bu böyle konuşurken de daha kötü oluyorum.
kötü olma, kötü olma.
Burası köy yeri, küçük yer. Ben daha fazla uzatmak istemiyorum.
Şu Yasemin, Yasemin, Yasemin bak seni dinlemek istedim.
Hani siz bağlanmamı istediniz, ben bağlandım.
Anlıyorum, çok da üzüldüğünü de görüyorum. Ama insanın aklına bir sürü soru geliyor. 17 yıl boyunca baban, ya çünkü bütün köylüler öyle söylüyorlar. Babanın engel olduğunu, eltiler gelmişler, baban engel olmuş, sen bir konuşacağım demişsin.
Ne diyecekler? Eltilerim ne diyecek bana? Yasemin çok haklı. Yasemin doğru mu diyecekler? Çünkü ben oradayken de aynı şeyi söylüyorlardı.
Hayır dediler ki,
Yani tabii ki onu haklı görecekler, beni haksız görecekler.
elti hayır haksız görmediler seni. Dedi ki az önce, dinlemedin mi yayını? Eltin Ebru bağlandı.
Ben dinlemedim. Ben üzülüyorum.
Eltin Ebru dedi ki sıkıntıları yoktu, aralarında problem yoktu. O eve gittikten sonra sen aksine demişsin ki ben bir görüşmek istiyorum. Bir onu istemediğimi bir anlatmak istiyorum ama baban engel oluyor dedi. Eltilerin seninle engel olmuş bir şey söylemedi.
Öyle.
Pijamayla gittim demişsin ekibe.
Bakın.
Pijamayla gitmedi dedi yeğen de.
Ya hayır, eşortmanla gittim. Sarı bir eşortmanım var, onunla geldim.
E tamam. E tamam.
Ve hala da yani doğru düzgün bir şeyim yok. Kendinin birkaç parça gönderdiği şey, onun dışında hiçbir gerçekten ben buradan aldım. Ben
Yasemin Hanım
Neyse Ebru.
sorularınızı cevapladım.
ben sana sesleniyorum. Ben sana sesleniyorum. Resmi nikahlı eşimsin şu an. Ben seni hiçbir şekilde mağdur yapmadım. Evin, kendi evin orada. İstediğin zaman, istediğin şekilde gelip elbiselerini de alabilin, her şeyini alabilin.
Beni yaptıklarını, tehditlerini unutuyorsun herhalde Mehmet, ha?
Ben hiçbir zaman kimseyi tehdit yapmadım.
Ben 7 aydır evden dışarı çıkmıyorum. Arabayla göreyim, arabayla çarpacağım, saçından tutup sürükleyeceğim.
Gördün mü abla?
17 sene önce nasıl kaçırdıysam yine aynı şekilde kaçıracağım de.
Aa.
Ben 7 aydır dışarı çıkmıyorum. Bak bana her şeyi konuşturma burada.
Ay.
Ben konuşmak da istemiyorum.
Konuşmak istiyorum.
Bak
Gel burada konuşalım. Gel burada yüzleşelim seninle.
ben geç çıkamam oraya.
Burada yüzleşmek istiyorum.
Didem Hanım, ben sadece sizinle
Gel buraya.
Ay şöyle, sen o yüzden mi kafanı dışarı...
muhatap olmak istiyorum. Bakın siz aramıyor, aramıyor dediniz. Ben aradım. Ben gerçekten dinlemedim de. Ben üzülüyorum.
Yasemin.
Ailem üzülünce ben daha çok üzülüyorum.
Yasemin peki ailen seni evlendirmek istiyormuş, doğru mu?
Hayır, yemin ederim ki öyle bir şey yok. Ne evliliği? Benim aklımda evlilik bile yok. Ben şundan bir kurtulayım. Ben ikinci bir evlilik düşünmüyorum bile. Ben çocuktan da evlilikten de soğudum. Benim bundan sonra evim de yuvam da bura çoluğum çocuğum da anam babam bacım kardeşim bitti. Ben kesinlikle ne evlilik ne başka bir şey düşünmüyorum.
Ama sana yani herhalde çocuk sahibi olmak istiyorsun. Yani evlatlık almak istiyorsun değil mi?
Artık onu da istemiyorum.
İstiyorum abla ya. Niye istemiyorum?
Yemin ederim artık onu da istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum artık. Ben sadece huzur istiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
17 yıllık evliliğinde mutlu değil miydin hiç Yasemin?
Yani oraya sizce ben dört dörtlük mutlu olsam 17 yıldır madem onun anlattığı kadar dört dörtlüyüm. Niye ben bu kadar?
Ya Yasemin bak 17 yıl boyunca evde çocuk da yok. Yani dolayısıyla çocuk yüzünden bazen evlilikler böyle devam ediyor. Yani seni o eve bağlayan hiçbir şey yok ki. Sen niye 17 yıl bu adam bu kadar iyi bir adam değilse orada kaldın? Niye gitmedin bir tanem ya?
Evet, niye gitmedin abla?
Bir dakika Yasemin konuşsun. Niye gitmedin o zaman Yasemin?
Ben 17 senedir uzun zamandır bunu düşünüyorum. Her zaman düşündüm.
17 yıl.
Bakın ben her zaman düşündüm. Ben sadece Mehmet'e iyi niyet, hep dört dörtlük kötüydü diyemem, dört dörtlüktü de diyemem. Herkesin iyi zamanı da var, kötü zamanı da var.
Sen Mehmet'i sevdin mi?
Ben yıllar önce sevdim. Ama inanın şu son yaptığı var ya, şu her şeyi bitirdi şu 1-2 senesi bende.
Ne yaptı 1-2 sene?
Ya benim duygularımla oynadı, bu olay mı? Ben 3 sene hayal kurdum.
Yani evet ya. Hayallerini yıkmışsın.
Ben 3 sene hayal kurdum.
Ya ablam ne hayalini yıkmışsın söylesin ya.
Benim ailemi suçluyor ya.
Ağlıyor ağlıyor.
Bir otursun.
Ağlıyorsa abla tamam, ben de burada ağlıyorum ablam ya.
Dur bir dakika. Yasemin konuşsun. Yasemin konuşsun. Yasemin canım.
Efendim.
Çocuk çok mu istedin?
Kim istemez?
Ah canım.
Kim istemez? Bakın ben sadece Mehmet'in yerine koydum kendimi 17 sene. Ve benim çocuğum olmasaydı Mehmet beni bıraksın istemezdim. Ben de Mehmet'i o yüzden bırakmadım.
Ay çok büyük fedakarlık.
Ama yani bir insanın duygularıyla oynaması, çıktı oraya beni hırsız ediyor. Sen 160 milyar parayı nereden aldın da ben senin paranı çaldım? Ben çalıştım, çalıştığım halde bile de benim kartım, maaş kartım sende durdu, ben sana o paranın hesabını sormadım.
Ah sen çalışıyor muydun? Çalışmıyor dedi bize.
Hayır ablam, Eskişehir'deyken
Şu an çalışmıyorum.
Ama çalışmış Yasemin.
evet.
Ama o zaman maaş kartını bile eline veriyormuşsun.
O zaman çalış.
Kaç ay?
Ben maaş kartından çekmeyi bile bilmiyorum.
Tersine abla. Tersine bak.
Çekmeyi. Ben onun bile hesabını sormadım.
Benim okumuş.
O da tam aksini söylüyor. Ben maaş kartından çekmeyi bile bilmem. Her bütün paramı Mehmet çekiyor.
Ablam ben yani bak ilkokul mezunuyum.
O para...
İlkokul mezunuyum.
Ne alakası var?
Benim bütün param her şeyim onda dururdu yani.
Yasemin.